Gel gel. Gel bu tarafa gel.
Evet, günaydınlar. Yanlış mı görüyorum? Metin abi mi görüyorum? Evet, Metin abi.
Evet.
Evet, merhabalar Metin abi.
benim.
Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar kardeşim.
Nasılsın Metin abi?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? İyi misin?
Seni görmek büyük şeref Metin abi.
Aa, teşekkür ederim.
İyi misiniz?
Çok iyiyim.
Vallahi Metin abi, ben de yani sağlığına duacıyım verdiğin şeylerle.
2026'ya girdik. 2026 yılın ilk günü.
Huzurlu bir şekilde geçirme. Allah sağlık versin.
Cuma günü. Amin.
Bütün sana herkes siz duacı. Bütün arkadaşımız duacı.
Çok teşekkür ederim.
Herkes duacı. Bütün esnaf duacı.
<laughs>
He. Yani Allah seni başımızdan eksiltmesin Metin abi.
Hadi saat sana.
He. Şimdi gidiyorum Metin abi, ayakkabı aldım, eşofman aldım Metin abi.
Sana bir şeyler vereyim.
Eşofman hamama gidiyorum Metin abi.
Aferin, aferin.
He.
Hadi ben de sana bir şeyler vereyim. Göster Yalnız sana öpüyorum.
Bir emrin var mı Metin abi? Metin abi, bütün herkes duacı sana gerçekten.
Dikkat et. Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Yani milletin gönlündesin, bunu emin ol. Yani hiçbir şey değil, gerçekten seviliyorsun. Yani öpüyorum seni.
Öpüyorum, dikkat et. Üşütme. Havalar çok soğuk.
Evet, biraz üşüttüm, grip oldum Metin abi.
Bir ara, bir ara sana kıyafet almaya gidelim, olur mu?
Evet Metin abi, kıyafete ihtiyacım var.
Tamam.
Var mı emrin?
Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Eyvallah.
Good night, bye bye. Evet Metin abi, öpüyorum seni. Good night, cheers, bye bye. Good night, cheers. I love you too Metin abi.